Merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF oynamayacağız. Eski hesabıma geldim ve size bir hile göstereceğim. Evet, bakın Unlock'a basıyorsunuz. Burada Unlock Spammer'ı açıyorsunuz. Fast'a Nike açıyorsunuz. Hepsini açıyorsunuz. Ve oyuna giriyorsunuz. Evet, oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, bakın oyuna girdiğinizde enerjiniz hiç bitmeyecek. Bakın. Biz ya. Bakın bayağı bir şey gidiyor. Gördünüz mü? Ve onların nereden gittiğini, nerede olduğunu da görebiliyorsunuz. Gücünüz de hiç gitmiyor. Ve hızlı gece oluyor. Evet. Bu kadardı videom. Bugün çok kısa bir video çektim. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Ay, kapatamadım ya.